Yeni bir videoma hoş geldiniz. Hepinizin mübarek Ramazan bayramı kutlu ve mutlu olsun. Şeker tadında bir bayramınız olsun inşallah. Sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle beraber. Ben hazırlandım. Saçlarımı da yaptım. Miley'imi bekliyorum. Miley duşa girdi. Hazırlanıyor. Ondan sonra çıkacağız. Kendime bayramlık elbise sipariş vermiştim aslında ama dar olduğu için olmadı. Ve yenisini sipariş vermek biraz geç kaldı. Bugün pantolon ve <laughs> gömlekle böyle bayrama gidiyoruz. Cihan bayram namazından çıkmış, direkt annemlere gitmiş. Orada biz de şimdi hemen hazırlanıp çıkacağız.
Dankeschön. Bayram mübarek olsun anne.
Bayram mübarek olsun. Babamla bayramlaştım. Hoş geldin. Şey nerede?
O şeyde, tedavide.
Dünür? Ay yok mu?
Tedavi ya.
Ah şahit annemle.
Doktor 4'te çıkıyor.
Aa, sen. Ben de o var zannettim ya. Hayret.
Ya ben de şöyle sıradan başlayayım.
Çekeyim mi? He, sıradan öptüreyim artık.
Bayramda seyranda olsun.
<laughs> Olsun.
Schön.
Oo, danke schön.
Seni de öpeyim anne.
Hadi bayram mübarek.
Oo, çiçekler.
Bu da senin kırmızı en sevdiğin.
Teşekkür ederim.
Bayram mübarek olsun. Bu da sana. Sana çiçek al. Bayram mübarek olsun canım.
Danke schön.
<laughs> Aynen.
Dedene de pasta yap.
Ya.
Efendim?
Aşağıda vazo var.
Babam Reha'ya gidiyor tedaviye.
Çayları koyalım mı?
Şey hazır mı her şey?
Hazır, her şey hazır. Hemen koyalım, başlayalım. Bugün minnak bayram soframız. <laughs> Arabada uyumuş Altay. Altay'la sonra bayramlaşacağız. Ay, elbiseler de ne güzel kız. Elimi, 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 kurban olayım, elimi. Sen de kız. Allah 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 Allah. Allah'ım elini öp, elini öp. Ha, herkesin sırayla elini öp. Ha, hadi bakayım.
Oh, Altiş, gleich Haare wie Immi.
Bana bana bana.
Dayım nerede?
Dayım da yürüyerek gelecek.
Hadi.
Alayım mı?
Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek
Dayı.
Yenge bayram mübarek olsun.
olsun.
Seninle.
Hallo yenge, bayram mübarek olsun.
Alayım mı dayı?
Ja, der will laufen. Wir haben ja Platz gehabt.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Maşallah büyümüş.
Wieso?
Allah.
Ne oldu anne?
Die babası yok mu? Ha?
Az şimdi kalktı. Siz zile bastınız, öyle uyandı. O biraz kendine gelsin.
Allah.
Allah.
Ne oldu?
Abi nerede?
Yine bayramı.
Öp
Öp
Hadi sen öp hadi. Kız.
Hamza bak. Hamza bak. Ay ciciler gel bakayım. Şimdi önce Zeliha'mın hediyesi. Ha. Ondan sonra şeyin hediyesi, Hatice'min hediyesi. Bu Furkan'ın hediyesi.
Oh yeah, Pinky.
Oo, bu da Hamza'nın hediyesi. Hadi al. Al, ay, anneye götür. Yürü, annen açsın sana. Koş. Koş, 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 koş. Oh, danke. Miley. <laughs> Schau mal.
Paraları koyacağız.
Mua, mua. <laughs> Zeig mal.
Super cool. Wieso hab ich Kinder?
Dreh mal, weil du erwachsen bist und Kinder Joy liebst.
Ha? Nein, nein, nein. Önce
Tut.
ya da bunu açtıktan sonra mı yapalım?
Schön. Tatlımızı koyalım bakalım. Bir tanesini buradan çıkardı. Miley sabah denedi. Çok güzel olmuş anne dedi.
Altay dikkat et. Luçayla dikkat et.
Şimdi evet şekline şöyle bir bakın.
Was ist das? So Baklava
Tatlımın. Allah.
Gördün mü beni?
Bu dağılan baklava oldu yaparken ama tadı.
Okay. Ne ya? Achso. Denedin mi?
He?
Denedin mi?
Miley denedi, ben de denedim onunla beraber ama tadı güzel cidden. İnşallah beğenirler. İçi kaymaklı tatlı.
Achso, da läuft auch eine Kamera.
Miley ne yapıyorsun?
Altay, Altay Lolli ile olmaz, dikkat et.
Allah'ım ya. Bak. Bak, bak. Kim veriyor Geschenke? Hadi ver bakayım halası.
Wow.
Du hast große Geld drin Altay. Burada büyük para var.
Bu normal mama.
Bu Kinderschokolade, Kinder Joy. Burada da sakız, tamam. Bak burada Erdbeerlolling var. Bunu sen çok seviyorsun ya. Tamam. Bunu sonra yiyeceksin, okey? Aha. Al.
Okay, ben bunu alayım, sonra vereceğim sana.
Al. <laughs>
Gel. Al. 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 Al annesi.
Altay bak.
Al.
Dayı geleceğim de şu kahveleri halledeyim.
Hadi. Al ver Altay'ın cebine koy.
Ya cebine abi. Abi.
Cebine koyalım böyle. Aa.
Dankeschön. Tamam ben alayım. O blaue Tütchen içine koysana sen.
Tamam.
Al. Bir al.
Oo, paralar, paralar.
Ayş gel. Ayş gel. Ya. Tamam. Ayş gel.
Paralar dayı, aman dayı sen niye alıp şey yapıyorsun ki?
Ayş gel.
Götürebilirsin anne.
Şöyle kahveler bir mi götüreyim böyle?
Ja,
Mine hadi sen de gel. Bir kahve, bir şey. Dikkat.
Das ist schon so.
Dikkat. Getir aus dem Weg.
Ne oldu?
Dikkat.
O meinst du Emmi? Hallo Emin, elini öpeceksin. Bugün bayram.
Bayram değil diyor resmen.
Tamam, sarılacağım bu sefer Emi'ye. Sarılıyor, tek Emi'ye sarılıyor. Tamam, Emi bu sefer öpsün.
Hadi gel.
Servisimiz muhteşem değil mi?
<laughs> Bizim aileye tencere anca yetiyor. <laughs> Ne yapacaksın?
Diane auch, oder?
Hepsine, herkese evet. Şöyle.
Hallo, Altay.
Ha. Photo session. 1, 2, 3. Schön. Misafirler dağıldı. Yani misafir değil de yani evin halkı sayılırlar ama dağıldılar, bayramlaşmaya çıktılar. Biz annemle tatlıyı bölüştük böyle. Bu benim kalan. Anneme de bıraktım biraz. Bunu eve götüreceğim. Şimdi Mile ile biz de çıkıyoruz. Saat oldu. 5'i geçiyor saat. 5'i geçiyor. Elmas ablama da gideceğim. Orada bayramlaşacağız. Ondan sonra zaten gün bitti arkadaşlar bugün. Tamam. Bayram bu kadar burada. <laughs> Başka kimse yok. Değil mi Hatice? Bayram bitti kız. Ya evet diyor. Bak o bile evet diyor. O kuzum ya. Bayram bitti ya. Neyse olsun, yarın da bayram. Yarından sonra da bayram. Yarın okul var mı?
Yok.
Yok size de. Oo bu iyiymiş. Şimdi şeye gidiyoruz. Luna Park. Plärrer. Volksfest ne deniyor? Almanya'da çeşit çeşit isimleri var.
Kirmes.
Kirmes,
Volksfest.
Ben
Frühlingsfest.
Türkçe'de
Türkçe Luna Park değil mi? Luna Park.
hani ben bayram yeri diyorum.
Biz bayram yeri diyoruz burada.
Bayrama gittim.
Lütfiler çocuklarla buraya geliyorlarmış.
Bayramda.
Dediler hala hadi siz de gelin beraber bir iki dönelim şöyle orada gezelim dediler. Biz de onların peşine takıldık böyle. Burada biraz gezeceğiz. Miley. Hadi.
Weißt du, ich habe mir immer keine Schwestern gewünscht und das sind einfach die, die ich habe.
Echt?
Ja.
Kardeş istiyormuşmuş, kız kardeş.
Hep.
Aa işte iki hep istiyormuşmuş. İki tane kız kardeşi olmuş burada bak. Biri nerede kız?
Ja.
Hani küçük.
Tane.
Aha burada.
Bu küçük, bu büyük.
<laughs> Bu da en büyüğü. İşin en güzel yanı ben böyle ayakkabılarla bunlarla gezmesi biraz şey olmuyor, rahat olmuyor ama ne yapayım şimdi üstümü değiştiremeyeceğim. Bir de üzerimde sadece ince ceket var. Havada soğuyor. İnşallah üşümem artık.
Also Miley, popcorn'u buradan alıyoruz giderken. Popcorn burada Kindertag diye biraz uygun yapmışlar fiyatını. Ne diyorlar buna? Dönen dolap. Riesenrad. Furkan'la Miley Wilde Maus'a biniyorlar ama bunun çekimi zor buradan. Hepsi arkada. Ya da kommen Sie ya. Hadi. Nein. Bence şu arkadaki olur diye da bak var ya.
Andere şey greifen. Bu auf der Seite.
Ach so.
So, Freunde, alles klar. Auf die Kiste, auf die Mitte, die Mitte. Die Mitte, die Mitte.
Bir şeyin aşağısından düştüm auch von dieser Plattform.
Eğlendik geldik. Evde yemek yok. Şey yapıyorum hemen makarna. Domates soslu makarna. En kolayı dedim hemen yapıyorum.
Kırmadan Allah'ım açılsın. Evet, açıldı. Bunu yiyelim. Orada şey yedik. Badem, kavrulmuş badem var ya. O da şekerli ya, tıkıyor insan. Mile açım dedi. Yedi ama o fazla yemedi. Ben yedim daha çok. Şimdi baharatımı arıyorum. Açılmışı var. İtalyan Ayran'da. Evet. Basilikum ve oregano. Bunlar şöyle bir baharatlarım yapacağım. Yağımız erisin. Hemen yemeğimizi pişirelim. Annemlerden de buraya şey getirdim. Pideyle ekmek getirdim. Annem çok almış. Şey olmasın diye yiyin dedi. Ekmek alma boşu boşuna. Bayram şeyine de çıktık. <laughs> Gezmesine de çıktık. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hava hani öğleden sonra yine böyle o kadar soğuk değildi ama orada üşüdük. Üşüdüm. Yani ben bilhassa. Ayakkabılar o biçim. Hani ayakkabılar hadi neyse normal, hani böyle giyinen bayanlar da var. Hani böyle rahat rahat edenler de var. Hani ayaklarım acımadı o kadar ama şimdi pantolonum ince, üstüm ince. Bir de sadece blazer, ceket de yok üzerimde. Onlar gidelim deyince ben hemen şey oldum. Hazır oldum. Gidelim dedim, gidelim. Ben en odaydım. Oraya aradılar. Eve gelmeye tabii ayakkabılarımı değiştirmeye veya üzerime ceket almaya vakit olmadı. Onun için ya biraz üşüdüm ama eğlendik. Güzel oldu. İyi de beni düşünmüşler veya bizi düşünmüşler sağ olsunlar. Hala beraber gidelim diye. İçine de şu şeyden atacağım bakın. Bu pasta calabrese sosu. Bunu da atacağım içine. Yemeğim hazır. Bir tencere makarna ve bu da sosumuz. Akşam saat 9.30. Biz yemek yiyeceğiz daha. Çayımı demledim. Kazağımı giydim. Bayağı üşümüşüm arkadaşlar. Orada o kadar çok anlamadım cidden yani üşüdüm böyle şey yaptım ama şöyle önümü kapattım gezdim. Şimdi çayımı demledim buraya sıcacık. Allah'ım mis gibi çayımı demledim. Çayımı içeceğim. Allah Mile odasına çekildi. Ne yapıyor diyor. Şey, dizi bakıyorum bir şeyler diyor kendi kendine. Dedim sen bak ben zaten burada çayımı içeceğim şöyle rahat rahat. Ve ben de dizime bakacağım tabii çay içerken burada. Ben nereden bakıyorum dizime? <laughs> Allah'ım yarabbim ben bunu öğrenemeyeceğim. Şu televizyonu açıp da öğrenemeyeceğim şu televizyonu açıp da televizyondan dizi bakmaya diye anlatıyordum. Şeyimin, kameramın aküsü bitti. Cırt kapandı. Ya onu bile öğrenemedim daha. Her şey telefonumdan. Dizime bile telefondan bakıyorum. Değil mi Zilas? Nasıl bakıyorsun sen oraya öyle? He? Kuzum bugün bayram, sen benim elimi öptün mü? Böyle elimi alacağım böyle. Böyle elimi öpeceğim böyle, oh bayram mübarek olsun diyeceksin kuzum. He? <laughs> Yaptırıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Hiç sesini çıkartmıyor bile. Hiç sesini çıkartmıyor. Benim güzel kuzumu özledim ben bugüne. Can bugün saat 4 gibi eve geldi. Evet 4 gibiydi herhalde zannedersem.
Babası bile falan gitti. Allah çok tatlı ya. Allah'ım benim koltuk mahvoldu. Böyle bir çekiyor arkadaşlar bakın. Kediniz falan varsa size söyleyeyim, benden tavsiye. Şu alayım şöyle. Benden tavsiye, böyle bu kumaştan almayın bakın. Mikrofalsa alın. Bu tırnaklarıyla böyle takılıyor buraya. Yani onun suçu değil. O yani kedinin şey doğasında var. Buradan tutunuyor, ediyor şey yaparken. İşte hep böyle pulçuklandı. Siz böyle bunu karşıdan görmüyorsunuz ama çok güzel koltuklarım. Ama ne yazık ki bu pulçuklanma oldu ve silmesi de mikrofalsa koltuk gibi silmesi de güzel olmuyor yani. Açık açık söyleyeyim. Değil mi Süylası? Günümüz, bayramımız bitmişti. Bayram günümüz. İnşallah sizlerin de çok güzel bir bayram günü olmuştur arkadaşlar. Güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Allah'ım, Allah'ım her zaman için, daha herkes için diliyorum. Nice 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 güzel bayramlar geçirmemizi nasip etsin inşallah. Sağlıkla, sıhhatle. Değil mi güzel kuzum? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çoktandır söylemiyordum. Videomu da bir beğen arkadaşlar. Ya bir beğeni böyle tıklayacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. Altta yani parmağı şöyle yukarı gösteriyor. Bir tıklama yani hiçbir zamanınızı almaz böyle seyrederken. Ben bu tıklama benim neyime yarıyor? Bunu her zaman için söylüyorum. Bu beğeni benim neyime yarıyor? Videolarımı biraz YouTube'un ön plana çıkarmasına yarıyor. Yani bakın her zaman söylemiyorum böyle şeyleri. Bir kere söylüyorum. Öyle sizi yormak istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yani bir dahaki... Ay, konuşamıyorum da. Neyse. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.